Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne pişirsem de yapımı çok kolay, çıtır çıtır tahinli kurabiye. Tarifimiz için 150 milim zeytinyağı, 250 gram tahin ve 200 gram toz şekeri küçük bir tencereye alıyoruz. Ocağın altını açıp karıştırmaya başlıyoruz. Buradaki önemli nokta şekerin erimemesi. Şekerin erimemesi için de kaynatmadan ocaktan alacağız. Parmağımızı yakacak sıcaklıkta olması yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, tahinli sosumuz hazır. Şimdi baklavalık yufkanın bir yaprağını tezgahımıza seriyoruz. Tezgaha serdiğimiz baklavalık yufkanın üstüne hazırladığımız sostan yaklaşık 5-6 kaşık döküyoruz. Dibe çöken şekerin eşit dağılabilmesi için sosu karıştırmayı unutmayın. Sosu döktükten sonra üzerine tekrar baklavalık yufkayı koyuyoruz. Baklavalık yufkayı katlıyoruz ve yağlı kağıt serili olan tepsimize yerleştiriyoruz. Hazırladığımız sos ile 12 adet baklavalık yufkadan 6 adet şerit kurabiye elde ediyoruz. Kurabiyeyi hazırlarken fırını 160 dereceye getirip ön ısıtma yapıyoruz. En son üzerine hazırladığımız sosu fırça yardımıyla sürüyoruz. Sürdükten sonra yaklaşık 5 dakika kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, 5 dakika bekledikten sonra kurabiyeleri istediğimiz büyüklükte kesiyoruz. Bu şekilde yaklaşık 60 adet kurabiye elde ediyoruz. Önceden 160 derece ısıtılmış fırında 25 dakika pişiriyoruz. Buradaki en önemli noktalardan birisi tarifte kullandığınız tahin. Tahin güzel değilse tarifiniz de güzel olmayacaktır. Bunun için size bir marka tavsiye ediyorum. Manisa'nın Demirci ilçesinde %100 susamdan üretilen Oğuzhan Tahin tam sizin aradığınız kriterlerde. Sizin için açıklama kısmının linkini bırakıyorum. Oradan satın alabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.